Evet, hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu yine çok değişik. Aklınızdaki kişiyle bir bebeğiniz olacak mı? İki destemiz var. Apatit ve Ametist arasında odaklanıp seçin. Apatit'te Peri Tarotu, Ametist'in olduğu tarafta da e, Beautiful Creatures, güzel yaratıklar tarot destesi var. Bakalım aklınızdaki kişiyle bir bebeğiniz olacak mı? Burada bir kişiye niyet etmeniz önemli. Ee, bebeğiniz olursa nasıl bir bebeğiniz olacak? Cinsiyetini tahmin etmeye çalışacağız vesaire. Bakalım. Ben hemen apatiti seçenlerle başlıyorum. Bakalım bebeğiniz olacak mı? İmparator. Yaz Prensi yani Kupa Prensi, Tılsım Sekizlisi ve Kupa Onlusu. Evet. Evet. <laughs> Bir erkek bebek. Ee, özellikle de sizin e, birlikte olduğunuz kişinin evlenme niyeti olacak. Yalnız bunlar çok e, kısa süreçlerde olmayacak. Mesela bazılarınız için sekiz yıla kadar uzayabilir süreç. E, onlu bir vade veriyor. sekizli onlu vadeler veriyor. Ama bu insan en nihayetinde hani şu an evliliğe yanaşmıyor olsa dahi bir süre sonra baba olma isteği çok artacak, anne olma isteği çok artacak ve e, şu konuma gelecek. Yani o zaman emek sarf edelim, gerçekten bir evlilik ya da aile hayatı kuralım. Ve e, siz aniden bir hamilelik haberi alabilirsiniz. E, hatta duygusal durumunuza bağlı bazılarınız için e, evlenmeden önce de böyle bir haber gelebilir. Belki nişanlıyken de böyle bir haber gelebilir. Ve bu her iki tarafı da çok sevindirecek bir şey. Şimdi burada çocuğunuz büyük ihtimalle balık, akrep, yengeç veya koç burcu bir erkek olacak. Çok romantik, çok e, çekici, hatta çok böyle dramatik, sanatsal yatkınlığı olan ve çok flörtöz, çapkın birisi olacak. Çok dediğim dedik kararlı özelliklerini aklınızdaki kişiden alabilir. Yani çok böyle mantığını kullanan, kendi lafını geçirmek isteyen ve ileride sizi de idare etmek isteyecek. Yani anne baba bakmayacak, sizi de yönetmek, yönlendirmek isteyecek bir çocuk olacak. Bu sizin için çok büyük bir duygusal deneyim. Hatta belki de hayatınızda gelmiş geçmiş en büyük duygusal deneyimi yaşayacaksınız. Ee, burada özellikle de babaya çok benzeyeceğini veriyor bu çocuğun. Yani siz babaysanız size, siz anne olan taraf olacaksanız babaya, karşı tarafa çok benzeyecek.
Burada özellikle de, e, siz sanki bu insana ya büyük hayat dersleri vereceksiniz. O yüzden süreç uzayacak aklınızdaki kişiye, e, bir çocuk sahibi olana kadar ya da, e, bu ilişkiye çok emek verilecek. Bu arada siz, e, çocuğunuza eğitmenlik, öğretmenlik yönünden de çok şey öğreteceksiniz. Onu da söylüyor kartlar. Çok mutlu bir aile tablonuz olacak. Hatta böyle karşı tarafın ailesiyle, e, ortak çocuklar büyütebilirsiniz. Sizin ailenizden işte kuzenler gelebilir, toplu, topluluklar oluşturulabilir. Herkes birbirinin çocuğuna bakabilir. Hani böyle güzel kalabalık bir aile ortamı veriyor. Ve kesinlikle bu aklınızdaki kişiyle bir çocuk sahibi olacaksınız diyebilirim. Gayet de mutlu bir aile tablonuz olacak. Evet, geçmişte bu insan, e, korkularını aşamamış. Yani belki de aranızdaki blokaj bu. Ve siz bu insana öyle hayat dersleri öğretiyorsunuz ki ne kadar güçlü olduğunu anlıyor. Bir imparator, bir imparatoriçe olabileceğini anlıyor. Ve bu gücü sayesinde artık korkmaması gerektiğini, adımlar atması gerektiğini, bir çocuk sahibi olmak istediğini falan anlayacak sizinle. Evet, e, sizin çocuğunuzun çok büyük bir arkadaş çevresi olacak. Sürekli partilere, doğum günlerine falan davet edilebilirsiniz. Çok aktif bir sosyal hayatınız olacak çocuğunuz olduktan sonra. Çünkü onun arkadaş çevresi de çok geniş olacak. Hatta onun sayesinde yeni böyle velilerle tanışabilir, işte anne babalarla arkadaşlık etmeye siz de başlayabilirsiniz. Sizi yeni bir çevreye sokacak çocuğunuz. Ee, burada özellikle de sizin eli kolu bağlı hissettiğiniz bir durum var. Belki çocuk sahibi olmakla ilgili bir blokajınız olabilir ya da işte aklımdaki kişi senin dediğin kıvama gelmez diye düşünüyorum diyor olabilirsiniz. Burada eliniz kolunuz bağlı hissettiğiniz durum her neyse, e, bununla ilgili blokajınızı sizin de aşmanız gerekiyor. Yani eğer çocuk sahibi olmaksa aşmanız gerekiyor. Çünkü karşı tarafın da bağlanmakla ilgili böyle problemleri olabilir. Siz aştıkça o da kendininkileri aşacak. Ee, burada birlikte çok güzel anılar biriktireceksiniz. Hatta böyle fotoğraflar, fotoğraf albümleri hazırlayacaksınız. Bebeğinizle, ailenizle birlikte, sevdiğiniz insanla birlikte. Ama bunun için önce belli bir bilinç seviyesine gelmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Hatta pek çoğunuz için anı yaşamak, anda yaşamak, E, düşüncelerinin farkında olmak, düşüncelerini çekebildiğini fark etmek ve bunun bilinciyle hareket edip kendine en iyisini, en güzelini çekmeye çalışmak, en iyisini düşünmek, bu yüzden hayal etmek çok önemli. Siz eğer bu aile tablosunu istiyorsanız. Ve burada işaretler ve rehberliğimizi takip et diyor. Siz bu yönde işaretler alıyorsunuz veya alacaksınız zaten. Bu kişi sizin samimiyetinizi görmek istiyor. O zaman sizin eşsizliğinizi daha net anlayacak. O yüzden biraz zamana kalmış. Siz de çok güven bekleyen bir birey olabilirsiniz. Karşı tarafın samimiyetinden bir türlü emin olamıyor olabilirsiniz ki bu günümüzdeki en büyük problemlerden bir tanesi ilişkilerde. Ve, e, burada her iki taraf da birbirine samimiyetini kanıtlayacak ve birbiri için ne kadar eşsiz olduklarını fark edecekler. Bu insanla bir karmanız varsa bu bitecek ve dharma sürecine gireceksiniz. Yani aklınızdaki kişiyle sizin aranızda bir karma olabilir. Geçmişten getirilmiş, atalardan, özellikle baba tarafından getirilmiş ve bunu çözeceksiniz. Ondan sonra bir dharma süreci, yani mutlu aile sürecine giriş yapılacak. Evet, bu ilişkide biraz belirsizlik olacak. Hatta en başta bu ilişki tutkuyla karıştırılabilir, aranızdaki ilişki. Hatta bazılarınız için dediğim gibi evlilik olmadan, e, kendi durumunuza göre alın lütfen. Beni aşağıya taşlamayın. E, herkesin kişisel tercihi bu. Kimse yadırgayamaz. Evlilik birliği olmadan da bu gebelik haberini alabilirsiniz. E, bu, ve bu durum size şeyi düşündürtürebilir. Yani işte, e, bu insan acaba benimle evlenmeyecek miydi? Ya da işte, e, gerçekten, e, belki de, e, hani bir şekilde bizim evlilik nedenimiz çocuk mu gibi bir şey düşündürtürebilir size. Burada özellikle de, e, böyle bir durumunuz olursa, yani çocuk haberini önden alırsanız, yeşil gözlü veya mavi gözlü bir insanın çok kıskançlıktan dolayı çok dedikodu çıkarabileceğini dikkate almalısınız. E, bu kişi tatlı dille sizi ikna edip ağzınızdan laf alıp ondan sonra gidip etrafa yayabilir. E, siren sesi geliyor arkadan <laughs> bu arada. Yani uyarı mahiyetinde olsun. E, ve burada özellikle de, e, aslında bu kadar vakit harcamanızın sebebi aranızda bir yanlış kişi var Ee, ve bu insanın dedikoduları ya da negatif enerjisi yüzünden aklınızdaki kişi sizin ruhunuzu göremiyor. Ya da işte sırf görselliğe takılıyor. Ya da işte birbirinize bakıyorsunuz ama ne kadar özel ve eşsiz olduğunuzu anlayamıyorsunuz. Birazcık bilinmezlik korkusu olabilir sizde de onda da. Bu sebeplerden biraz süreç uzayabilir ama, e, çocuk sahibi olacaksınız diyebilirim aklınızdaki kişiyle. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha detaylı çocuğunuz nasıl olacak açılımı içinse bir başka videom var. Onu da dinlemediyseniz mutlaka dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok uygun çıkıyor. Çünkü bir arkadaşıma denettirdim. <laughs> Çocuğu olacak bir arkadaşıma denettirdim ve doğru doğru çıkmaya başladı. Evet, ametist. O açılımın başlığı da gelecekte çocuğum olacak mı, nasıl bir çocuğum olacak vesaire gibi bir şey olması lazım. Evet, ametisti seçenler hoş geldiniz. Şimdi acemi, kılıç sekizlisi, yıkım ve kupa dokuzlusu. Hmm. Şimdi burada iki konu var. Ee, ikisi de biraz böyle, e, sıkıntılı. Ee, şimdi bir kere bu insandan zaten, e, hamile kalabilirsiniz. Fakat aldırmayı düşünebilirsiniz ya da aldırabilirsiniz. Çünkü bu insanın, e, sizinle ilerlemesini engelleyecek önünde bir engeli olabilir. Yani belki kendi mental hapishanesi, belki de bir ilişkisi var zaten, bir partneri var ya da, e, belki de ona konulmuş sınırlar var ailesi tarafından, e, ve bu sebepten ötürü, e, bu doğum gerçekleşmeyebilir. Bazılarınız içinse çok büyük bir ayrılık yaşanabilir. Hatta, e, yine böyle gebelik, bebekle alakalı bir durumdan sonra bir ayrılık yaşanabilir. Belki bu kişiyle mesela, e, evlisiniz ama, e, bir boşanma süreci yaşayacaksınız. Bir ayrılık yaşanacak. Ondan sonra bir araya geleceksiniz tekrar. Ve o süreçten sonra bir gebelik yaşanma ihtimali ve bu çocuğun doğma ihtimali daha kuvvetli diyor kartlar. E, dünyaya gelirse balık, akrep, yengeç, e, veya kova, terazi, ikizler burcu olacak. Ama bu desteği seçtiyseniz hepinizin bu insandan çocuğu olabilir diyemem. Bazılarınız özellikle de çocuk aldırma gibi bir durumunuz olursa bu insandan vazgeçebilir, aradaki bağlantıyı komple bırakabilir. Hatta, e, bir başkasına gidip ya da yalnız kalmayı tercih edip çok daha mutlu olabilirsiniz hayatınızda. Yani siz de aslında bu desteği seçtiyseniz, e, bu kişiyle sıkıntılı bir süreç veriyor. Ve bu süreci aşabilirseniz eğer bir, e, çocuk dünyaya getirmek var. Eğer aşamazsanız muhtemelen bu insandan ayrılmayı tercih edeceksiniz. Burada özellikle de sizin, e, macera perest yönünüz çok yüksek ve karşı tarafınsa, e, maalesef ki biraz daha yıkıcı enerjisi, hatta kendi kendini engelleyen, özgüveni düşük enerjisi daha yüksek. O yüzden ikinizin birbirine enerjisel anlamında bu uymayışı çocuk sahibi olmanızı, e, biraz zorluyor. Çocuk sahibi olma enerjisini biraz zorlar. Ama, e, burada ani zaten ilahi el tarafından bir bitiş, yıkım, sonlanma gerçekleşecek. Bu bazılarınız için hali hazırda varsa bir gebeliğin sonlanması ya da bu insanla ilişkinin, bağlantının sonlanması olabilir diyor. Ama bu her neyse hayırlı diyor. Yani, e, diyelim gebelik bile, e, sonlandıysa bunu hayırlı olarak kabul etmeliymişsiniz. Çünkü bunun neticesinde alacağınız sonuçlar sizin için daha hayırlı olacakmış. Yani yalnız kalmak dahi olsa bu partnerden ayrılıp sizin için daha hayırlısı, daha keyiflisi, daha güzeli olacak. Bazılarınız içinse bu insandan bir ayrılık süreci, hatta böyle daha bekarken işte bir ilişki başlayabilir ya da siz bu insana bıktım senin engellerinden, adım atamayışından deyip kendinizi geri çekebilirsiniz. Ayrılık olabilir. Ama sonrasında sizi mutlu edecek gelişme bir barışma olması ve gerçekten bu insanla bir bebek sahibi olma durumu da olabilir. Yani burada her iki enerji de var. Fakat burada her ne olursa olsun bu olacak olan şeyin sizi çok mutlu edecek olan seçenek olduğunu söylüyor. Yani siz eğer bu insandan eminseniz ve ben bununla çocuk sahibi olmak istiyorum diyorsanız, e, mutlaka ki olacaksınız. Ama, e, yok ben ondan çocuk sahibi olursam mutlu olmam, bu benim hayatım için bir yıkım olur diye düşündüğünüz birisi ise muhtemelen bu çocuğun, e, daha dünyaya gelmeden, e, düşmesi, aldırılması ya da bir şekilde, e, belki de hiç var olmayışı sizi daha mutlu edecek seçenek haline gelecek ve ondan sonraki süreçte hayatınızda daha güzel bir ivme, toparlanma yakalayacaksınız. E, dünyaya gelirse muhtemelen renkli gözlü bir çocuğunuz olacak. Yeşil, ela gibi daha çok veriyor. Belki biraz turkuaz, mavi gibi. Ee, sarışın olma ihtimali yüksek.
Ee, ve hani aslında sizi mutlu edecek seçeneğin gerçekleşeceğini söylüyor. O yüzden burada çok kurcalama yapmamanız lazım. Yani kadersel olarak bu aklınızdaki kişiyle aranızda yolda bir tıkanma hissederseniz, ki hissedeceksiniz sekiz ay içinde, o noktada kaderin gerçekleşmesine izin ver diyor. Çünkü siz gözetleniyorsunuz, siz aslında korunuyorsunuz ve korunduğunuz şey, e, bir nevi sizin kendi hayatınız. Kendi hayatınızı kendi elinizde tutmanız bekleniyor sizden. E, o yüzden ne oluyorsa burada, çocuk olmuyorsa da bil ki hayrına olacak bu durum. Memnun olacaksın ilerleyen süreçte bu durumdan diyor. Evet, burada Kitsune kartı bu Shapeshifters destesinde şeyi verir. Ben sana kime güvenip kime güvenemeyeceğini göstereceğim. Bu tilki aslında, e, şunu söylemek istiyor. Yani partnerinize güvenebilir misiniz, güvenemez misiniz çocuk sahibi olacak kadar? Siz bunu zamanla anlayacaksınız. Bir anda anlayamazsınız. O yüzden bu aklınızdaki kişiyle ilgili bazı şeyleri yaşamanız, kendi gözünüzle görmeniz lazım. Evet, hatta bir şey sürecine girebilirsiniz. Sıkılma süreci, bıkma süreci, sürekli her şey aynı, sürekli tek düze, sürekli her şey tekrar ediyor. Neden aynı döngünün içindeyiz diyebilirsiniz. Ama burada her şeye rama-, rağmen umudunu koruyanlar için bakın hep şunu söylüyor. Olmaz diye bir şey yok. Sen bu insandan gerçekten çok çocuk sahibi olmak istiyorsan ve umutluysan ve bu hayalini koruyorsan olacaksın. Bu seni mutlu edecek seçenekse bu insandan çocuğun olacak diyor. Evet, sizin manevi bir arayışta, yolculukta olduğunuzu söylüyor ve bu yolculuk size beklenmedik fırsatlar getirebilir. Bu kişiyle, e, bir partnerlik süreci yaşayacaksınız. Ama lütfen güvenilir insanlarla bu yola çık ve, e, hani o zaman daha iyi sonuçlar alacaksın diyor. Yani sizin burada aklınızdaki kişiyle ilgili güven, güvene dayalı bir sınavınız olacak. Ve bu sınavı aşabilirseniz bir çocuk sahibi olacaksınız. Aşamazsanız olmayacak. Evet, çünkü her iki tarafta sadece olaylara kendi bakış açısından bakıyor. Ama şuna inanın, oluyorsa da olmuyorsa da size cennetin kapıları açık, açılacak. Yani siz bu dünyada mutlu olacaksınız. Bu kişiyle çocuğunuz olsun olmasın. Karar tamamen size kalmış.
Evet, burada diyor ki eğer böyle bir amacın varsa amacına niyetlen. Bu isteğine niyetlen ve en yüksek sonucu um. Yani eğer ki ben mutlu olacağım, çocuk, bu kişiden illaki çocuk sahibi olmak istiyorum diyorsanız bununla ilgili niyet çalışmaları yapabilirsiniz. İşte aranızda yalanlar ve zaman var ve bu yalanlar ve zaman durumu her şeyi değiştirebilir. Kaderinizi değiştirebilir. Ee, ve burada bir kavga ve tartışma da var. Yani bu insanla ilgili aslında diyor ki sen öyle bir özgüvene geleceksin ki bu insanla yaşadıklarından sonra sen kendi başına mutlu olmayı öğreneceksin ve belki de, e, anı yaşamak, anın tadını çıkarmak ya da hiç çocuk sahibi olmamak senin için daha büyük bir öncelik olacak. E, ya da belki de bu insanla öyle bir tartışma yaşayacaksın ki kalbini iyileştirmen zaman alacak. O yüzden hani önce diyor kendini sevmeyi öğren ki özgüvene gel ki burada hani bir çocuk sahibi de olmak istiyorsan ona uygun bir gelecek sunabil. Yani sizinle bu insan arasında büyük bir yıkım yaşanabilir ve sizin iyileşme süreciniz zaman alabilir. O yüzden diyor önce kendini şifalandırmaya odaklan çocuk sahibi olmadan önce. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.